Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükür olsun iyiyiz. Bugün babam Şahip, Adalet abi. Gel gel yanıma gel. Onlar oduna gittiler. Bizim odunlar dağıtılıyor odun almaya. İnci ile biz de koyuna geldik. Mehmet üçümüz. Mehmet, İnci bugün okula gitmedi. <laughs> Tükürüyor şu an onlara. Korktun mu ya? Niye? Sağa mı geliyor? Sağa doğru mu geliyorlardı? Tamam, ellemiyor onlar sağa. Şu an Mehmet koyunlardan korktu. Evet, videomuza geçelim. Mehmet hadi.
Siz ne zaman geldiniz ha? Yenge. Siz ne zaman geldiniz? Ben sizi evde bırakmadım. <laughs> Elmayı.
Yok.
Atacağım çünkü. Nerede? Babu.
Hadi Mehmet gel. Hayır, oraya gitme oğlum. Mehmet'i. Gel hadi. Dur, düşeceksin gel. Yavaş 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 yavaş. Heh. Hayır. Oraya gitme. Gel oğlum. Bırak gel onları. Da da. Oh, hoppa. Bugün hava da bozuk. Yağmur yağacak gibi. Öyle deniyor ama bilmiyorum yağar mı yağmaz mı. Belli de olmaz, belki yağmaz da. Gel.
Gel. Heh. Evet arkadaşlar, Mehmet uyudu. Uyku saati gelmişti. Bir de sabah 6'da kalktığı için kendisi. İnci'nin montunu serdik. Benim kazağı da üstünü örttük. Sanki havada çiseliyor gibi. Bilmiyorum ama. Evet. Hava çiseliyor. İnşallah yağmaz. Çok ince bir çise var. İnci elleme koyuna. İnci. Arkadaşlar koyundan geldim. Babamgil gelmeden mercimek çorbamı hallettim. Çayımı koydum.
Patates haşlandı.
Patatesimiz haşlandı. İnci de soymaya başlamış, Allah razı olsun. Şimdi patates salatası yapacağım. Mercimek çorbası olacak.
Kıvırcık var değil mi ya?
Evet, kıvırcık maydanoz var İnci'cim.
Ben kıvırcıklı bol seviyorum bunu, kıvırcığı. Bir de yeşil soğan, ay kuru soğanlı.
Aynen. Bir güzelce salata yapalım hep beraber.
Ya yeşil soğan.
Tamam, kuru soğan koyacağım yavrum.
Hem aşağı ineceğim ya, kuru soğan da getiririm diyeceğim de.
Kuru soğan var ya balkonda ya.
Var değil mi?
Kaç sen, ben soyayım hadi.
Gidiyorum ben zaten şöyle.
Sen dediğimi al gel, çabuk ol. Evet arkadaşlar. Patatesimi doğradım. Yeşilliklerimi yıkadım. Şimdi doğrayacağım onları. Babamgil geliyormuş. Çorbam hazır. Ondan sonra çayım da hazır. Sadece salatam ve soframı kurmam kaldı. Onlar da en kolay işler olduğu için
Seni yerim, seni yerim, seni yerim, yerim.
hızlı bir şekilde halletip doğradığımı görmelirsiniz. Şöyle tutalım.
Ah be.
İnci. Bana bakalım.
Tekme atma bana ha.
Sil yavrum oramızı.
Tamam, bir dakika. Ne parmağını versene 2 dakika oğlum. Yenge bir bakar mısın? <laughs> Burada pembe bir elbise vardı, gördün mü onu?
Gelince sobayı onunla yaktım ya yan boyunda.
Aferin yenge, ne diyeyim daha?
Ayağım kayıyor.
Evet arkadaşlar, koyundan geldik İnci'yle. Ateşimizi yaktık, yemeklerimizi koyduk. Evimizi ocağımızı toparladık. Sabah yani düzenlememiştik. Aslında bulaşığım da var. Yıkamadım daha çünkü yemeklere önem verdim. Biraz çiseledi de hava. Yani babam de motorla gittikleri için odun yerine bir de daha orası üşümüşlerdir diye bulaşık yerine direkt yemeklere giriştim. Açık konuşmak gerekirse. Ondan dolayı bulaşığım duruyor. Yemekten sonra da yıkayabilirim. Belki salatayı yaptıktan sonra da yıkayabilirim yani belli olmaz daha. Ondan dolayı. Yeşil soğan doğramayacağım. Kuru soğan doğrayacağım. O daha lezzetli oluyor içinde. Ne? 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 Ne?
Yenge baksana.
Yok yavrum.
Benim makasım nerede?
Bilmiyorum ben.
Yok ya, pembe olanı diyorum. Var ya kağıdı. Diplomanın adı.
Çorbamızın yağını falan ayarladım.
Tadına bakayım mı?
Çayımızı demledim. Hepsini <coughs> baksana. Tüpün üstüne koy. Ay, tüpün üzerinden aldım.
Tüpün üzerine koydum.
Sobanın üstüne koydum. Karıştırdım bu. Evet. Bunumuz da hazır. Şimdi limonumu falan ayarladım.
Kalbim.
Yağını falan sıkacağım arkadaşlar. Böyle yukarıdan keşke gösterebilme imkanım olsa. Ama gösteremiyorum. Aslında büyük bir tripodum var.
Ama kullanmıyor.
Mehmet'ten dolayı.
Mutfağın oraya koyamıyor mu o tripodu?
O sadece düz çekiyor. Yani masa tripod aslında o. Nasıl yani diyeceğim. Şimdi masada oturup böyle video çekenler.
Yani arkadaşlar kısaca bu evde Mehmet olduğu sürece yengeme tripod günah.
Karabiber ekledim, pul biber ekledim. Ya Mehmet zaten şahsen o tripodu buraya getirip koysam Mehmet kafasına düşürdüğü an direkt hastane.
<laughs> Yengem de ben çekiliyor biraz. <laughs>
Yani bayağı bir büyük hem tripod hem de demir.
Demir ya. Yani arkadaşlar en son bizi acilde video çekerken <laughs>
Ondan dolayı.
Evet arkadaşlar, tripodun günah. <laughs> Tamam, özür dilerim ya, dalga geçtim. Hadi hızlı yap da tadına bakayım.
Ben bunun tadına bak demedim sana.
Evet, bak dedim. Tamam, bakmıyorum.
Bakmadım.
İştahım kaçtı.
Afiyet olsun canım.
İlk verseydin ya.
Şöyle göstereyim salatayı. Arkadaşlar. Limonu alalım.
Limon, limon, limon
Oğlum Allah rızası için ev ocağı kırmayır ya. Mehmet'ten.
Acaba yenge insan beynini yaksa ne olur?
Ha?
İnsan beynini yaksa ne olur? Yenge.
Vereyim. Yiyeceğim.
Yenge.
Limon. Dur vereceğim.
Yenge.
Hı?
İnsan beynini yakarsa ne olur?
İnci mesela senin beynin şu an yanmış halde. Al.
Diyorsun.
Dedim bile İnci. Arkadaşlar odunumuz da geldi çok şükür.
Gel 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 gel. Gel.
Şuayb şu o kiremitleri alsana, tuğlaları.
Buraya gel.
Ha orada mı duruyor?
Amcan buraya bağladıydı.
Zehra telefonda ne diyor?
Ha?
Telefonda ne diyor ya?
Niye?
Bilmiyorum, biz böyle bir bağıra bağıra bir konuşuyordum da.
Koyundan yeni geldim değil mi?
He.
E gerçek yeni geldim. Çay hazır değil ki.
Madem
Ne?
<laughs>
oyuna gitmiyor.
Yok ya daha hazırlama. Adalet abi kalp krizi geçiriyor.
Yine gününden evvel.
Adalet abi az daha kalp krizi geçiriyor daha.
Kalp krizi geçirecek gibi laf olmuş. Sabah 7'de 7'de 7 değil mi?
Sabah 7'de 7 dün gece.
Ondan uğraşman da gelin hazırladım ben her şeyi.
Bunu yıkak Zehra, sen görmüyor musun?
Adalet amcam kızıyor, biz yıkacı yok. Geri gidiyor.
Gerçekten mi?
Epey var mı? Epey var mı?
Var var abi.
Oğlum üstteki odunlar beleş. Hayır.
He. <laughs> O Adalet abinin işidir ya.
Bunlar ipi balmaz. Nerede? Atacaklar iki tane çalıyordu.
Doğru abi, bu işler senin işin zaten biliyorum ben.
Ne yapıyorsun ya? Buraları kurtardım, şimdi bu yandan kurtardım.
Dur Şuayb babam o yanlıya geçiyor.
Dur ipler kurtarsın mı? Dur. Kurtardı. Nerede?
Bu ev zaten kurtardı ya.
Yok nerede kurtardı?
Hayır hayır, dur bir dakika, şu üstünü boşaltayım, bağlanmış yere gelmiyor.
Anam. Evet arkadaşlar.
Cezve. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur geçelim.
Bir şey bir şey bir şey.
Kış odunu geldi, herkese bir ferahlık düştü. Bakan abim düşünsün. <laughs>
Onun odunluk dolu odunla.
Nerede dolu?
Yok ya, hep kalk.
Var.
Tahıl var. Söğüt.
Abi tek başınasın, sen odun mu yakacaksın?
Yok, sen de fazla yan benimki. Günlük bu el arabası yanıyor vallahi.
He.
Ben hiç aratmayayım ki.
Bizim evin adamı oh dese ev zaten ısınıyor.
Şuayb de çayları verdi. Biliyorsun Şuayb sen bu işe.
Mehmet kapatabilir miyim? Deneme. Hadi.
İleriki gece nasıl yaptıysan dün
Evet, odun yıkıldı arkadaşlar.
her tarafı oduna verdiniz ya.
Şöyle. <laughs>
15 siter odun yanıyor.
Ha.
3 siterde uğraştıysa 11 siter işte hesap et.
Abi.
Süterden fazla çıkmazsa yani ite uçuklar.
Fazla. 3 siterde fazla.
Şuraya bak. Burası 8, burası.
Bura kurudun, bura yaşadın.
Buraları bence bir öbür odaya dolduran bu şey.
Onlar kesilmeden eyle doldurulmaz baba.
Kesip sobak yapıp öbür odaya.
Bunları
Zehra'ya ekmek kışın odunu kışın. Yağlı.
He, çok yağlı yedik ya Zehra, sağ ol. Yağlılar yedik.
Yağlı odununu getirdik. Yüzümüz olsun.
Tamam.
Göster odunumuzu da.
4 senedir geliyor yağlı odunu da görmedim.
Yo, yaylada Adalet abi yaptım ya.
Yaptığı zaman karanlıkta yaptı, nasıl yaptı o da belli değil.
Yani
E niye bugün de Daşo'ya gidip geldiğinde yaptım sobanın üstünde.
Lan odu getiriyor ki ben çay içiyor, veriyor mu?
Orada <laughs>
Seyirciler, Zehra Hanım'ı veriyor mu? Sabahtan beri çalışıyor ha bir çaya.
Hadi yavrum rezil oldun mu nasıl?
Bir çaya çalışıyor Zehra Hanım.
Yok yok, yemeğimizi yedik. Neyse yine.
Adalet abi zaten YouTube'dakiler sofra kurup kurmadığımı gördükleri için <laughs> bence boşa değil mi? <laughs>
o kadar da vicdansız değilsin yenge.
Yani acımasız değilim abi ya.
Var ne yapıyorsun?
Ne oldu? Telefon şarj almadı mı?
Ya alıyor mu ya? Benimki alıyor mu?
Şuayb hava zaten yağmur ya. Boş ver telefonu.
Hadi oğlum koyunumuzu koyalım. Al Fahrettin'i al. Getirmiş koyunu. Bizim koyun da bir açılsın şöyle. Yönceliklere.
Power'ı aldın mı?
Aldı ya. Onu bırakın mı?
Yürü kayna, yürü.
Geç koyunu.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Telefonumu arabaya şarja taktım. O sırada da videoyu sonlandırayım dedim. Bugünlük bu kadar. Bugün evde ışık olmayabilir. Karanlığa kalmak istemedim. Hava açılmadı hiç. Şu anda çok güzel bir yağmur yağıyor. Odunu yaktık. Ondan sonra eve odun kestik. Yağmur da başladı. <laughs> Ben de arabaya indim. Videoyu sonlandırmak için şöyle camdan göstereyim size. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.